Göreve başlayalı yaklaşık iki buçuk ay oldu. Bu süreyi yoğun bir tempo içerisinde üniversitemizi tanımakla geçirdik, şehrimizi de tanımakla geçirdik. Nasıl bir katkıda bulunabiliriz'i önce tespit edelim dedik. Çünkü ben bir hekim olarak teşhisi doğru koyamazsanız tedaviniz uygun olmayabilir. O yaptığınız tedaviden bir fayda görmeyebilirsiniz. Üniversiteyi de ben aynı şekilde görüyorum. Önce doğru teşhis, ihtiyaçları belirlemek, ardından elimizdeki imkanlarla en büyük verimliliği alabilecek müdahalelerde bulunmaktır. Şimdi şehrin nabzını yokladığımda aslında en büyük talep, taleplerin neredeyse yüzde doksan beşi tamamen sağlıkla alakalı. Sağlık derken de hemen aklımıza üniversitemizin hastanesi akla geliyor. Üniversitemizin hastanesini ben bir vatandaş olarak öncelikle gezdim. Sonra bir hasta hasta yakını gibi davrandık. Sonra bütün katları, acil servisi yine arkadaşlarımla gayri resmi olarak gezmiş olduk. Ki daha birçoğu zaten tamam benim atamam olmuştu ama bayram tatiliydi. Birçoğu beni tanımıyordu. Şehir hastanesine gelince proje gerçekten çok güzel bir proje. Kesinlikle şehrin ihtiyacını karşılayacaktır. Ama çok güzel bir proje olduğunu söyleyebilirim. Amaçlarımızdan bir tanesi de, ben bunu hep söylüyorum, benim projelerim arasındadır. Burası bir çekim merkezi olmalı. Sağlık turizmi büyük bir avantaj bölgemiz içinde. Bunu da bu hastaneyle sağlayabiliriz. Doluluk oranı tercihlere göre baktığımız zaman, kayıt oranına baktığımız zaman yüzde seksen altı oldu. yüzde seksen altıyı düşünürsek benzer statüdeki üniversiteler için benzer ortalamalar var. Bu yüzde otuza kadar bu boşluk çıkabiliyor. Ama dediğim gibi bunu nasıl biz yüzde yüze yakın hale getirebiliriz veya öğrenci niteliğini de arttırabiliriz? Bizlerin sunacağı imkanlarla da bu alakalı. Çünkü sizin en iyi reklamınızı öğrencilerinizin kendileri yapar. Birbirleriyle konuşmayla. Biz onlara ne kadar destek olursak, bu bir sosyal organizasyon olabilir, bu bir kariyer günleri olabilir, bu onlara zorunlu olmayan bir staj ayarlamak olabilir, onlarla iyi etkileşim içerisinde, iletişim içerisinde olmak olabilir, burs olanakları sağlamak olabilir. Bunun çeşitli yöntemleri var. Ee, imkanlarla alakalı diye düşünüyorum bunu.